Herkese merhaba. Bu videoda sizlere Wi-Fi altı hakkında bilgiler vermek istiyorum. Öncelikle Wi-Fi altı nedir sorusuyla başlayalım. Günümüzde kablosuz ağlar her yanımızı sarmış durumda. Hemen hemen herkes cep telefonu, tablet veya laptopa sahip ve kullandığımız Netflix, YouTube, Udemy ve benzeri uygulamalar daha fazla hız ve bant genişliğine ihtiyaç duyuyor. Artık bir kablosuz erişim noktasına aynı anda daha fazla cihaz bağlanıyor. Baktığımız zaman bir evde örnek verirsek bir annenin, babanın, çocukların mobil cihazları var ve evdeki access point'e eskiden belki üç tane beş tane cihaz bağlanırken şimdi I O T dediğimiz Internet of Things, yani her şeyin, nesnelerin interneti teknolojisiyle birlikte her şey artık internette bağlanmaya, yani evimizdeki access point'e daha fazla cihaz bağlanmaya başladı. Wi-Fi altı bugüne kadar yayınlanmış en hızlı kablosuz ağ standardıdır. Bildiğiniz gibi wireless, yani bu kablosuz ağ standartları I triple E, yani The Institute of Electrical and Electronic Engineer sekiz yüz iki on bir ile açıklanmıştır. Yani bu I triple E sekiz yüz iki on bir standartlarıyla Wi-Fi standartları açıklanıyor. I triple E sekiz yüz iki nokta on bir kablosuz ağ standartları şimdiye kadar harfler ile ifade ediliyordu. sekiz yüz iki on bir A, sekiz yüz iki on bir B, sekiz yüz iki on bir G, sekiz yüz iki nokta on bir N, bu arada on bir diyorum ama sekiz yüz ikiden sonra nokta var ve on bir var. N, A, C gibi gidiyor. Fakat harf ile ifade kafa karışıklığına neden olduğu için artık Wi-Fi standartları birden başlayarak rakamlarla ifade edilmeye başlandı. Burada şimdi gördüğünüz tabloda buradaki mevcut Wi-Fi standartlarının eski ve yeni isimlerini görebilirsiniz. Mesela First Generation, ilk nesil Wi-Fi standardı bin dokuz yüz doksan dokuz yılında yayınlanmış ve Wi-Fi sekiz yüz iki on bir B olarak bu standart ve ismi şu an Wi-Fi bir olarak geçiyor. Yine bin dokuz yüz doksan dokuzda ikinci Second Generation Wi-Fi sekiz yüz iki on bir A yayınlanıyor. Bunun ismi, yeni ismi de ne olmuş? Wi-Fi iki olmuş. Ve bugüne gelirsek arada tabii iki bin üç, iki bin dokuz, iki bin on dört diye gidiyor. üçüncü, dördüncü, beşinci nesil on bir G, on bir N, on bir A C. Son çıkan iki bin on dokuz yılında geçen yıl çıkan altıncı nesil Wi-Fi sekiz yüz iki nokta on bir A X, işte bu da Wi-Fi altı olarak isimlendirilmiş. Yani buradaki tablodan da anlaşılacağı üzere aslında Wi-Fi altı sekiz yüz iki nokta on bir A X standardının yeni ismi. Wi-Fi altı diğer bazı standartlar gibi, yani tabloda gördüğünüz işte on bir A, on bir G, on bir N, on bir A C, bunların bir kısmı iki nokta dört, bir kısmı iki, beş gigahertz frekanslarında, bazıları da ikisinde beraber ne yapıyor? Çalışıyor. Wi-Fi altı ise Nisan iki bin yirmide onaylanan yeni Wi-Fi altı E olarak isimlendirilen lisanslı altı gigahertz frekansını da ne yapacak? Kullanmak mümkün olacak. Yani Wi-Fi altı ile birlikte iki nokta dört gigahertz, beş gigahertz ve altı gigahertz'i kullanabileceğiz.
Wi-Fi altı ne kadar hızlı diye soracak olursanız, Wi-Fi altı ideal şartlarda dokuz nokta altı gigabit hız sunuyor. Yani düz hesap on gigabit diyelim. Wi-Fi beş ise bir önceki beşinci e, nesil iki bin on dört yılında yayınlanan A C, yani yeni ismi Wi-Fi beş ise üç buçuk gigabit hız vaat ediyordu. Tabi bunlar teorik, kağıt üzerinde, yani gerçek hayatta bunları almamız mümkün değil. Ama on gigabit olduğunu düşünün Wi-Fi altının. Kullandığınız internet bağlantı hızlarını düşündüğünüzde, ki Türkiye ortalaması Netflix bunları aylık olarak yayınlıyor, üç buçuk megabit. Yani on gigabit nerede? İnternet hızı. Yani bugün evinize diyelim ki on altı megabit A D S L aldınız ya da işte V D S L aldınız. on altı megabit, işte otuz beş megabit ya da yeri geliyor yetmiş seksen yüz megabit ortalama hızlar alıyorsun ama tüm Türkiye'nin hızını düşündüğünüzde bu üç buçuk megabit'e ne yapıyor? Denk geliyor. Yani yüz megabit fiber de alsanız evinize Wi-Fi altı bize kullanamayacağımız bir hız sunuyor. Çünkü ne yapıyor? İnternete yüz megabitle çıkıyorsunuz ama ev, evinizde ya da iş yerinizde bulunduğunuz ortamda Wi-Fi altı kullanıyorsanız on gigabit. Bakın bir gigabit bile değil, daha bir gigabitin on katı. O yüzden yani ileride beş G teknolojisi çıktığında, yani yaygınlaştığında diyelim, çünkü beş G şu an yavaş yavaş bütün operatörler tarafından desteklenmeye başlıyor. beş G ile biz on gigabit hızlara ıı, ulaşacağız. O zaman ne olacak? Wi-Fi altı kullanımı daha mantıklı, daha anlamlı olacak. Çünkü internete on gigabit çıkacağız. Yerel ağda da on gigabit, yani yerel ağdan internet çıkarken ne yapacaksınız? on gigabit, on gigabit. Daha mantıklı bir, daha anlamlı bir kullanım olacak. Ama şimdi yani siz ne yapıyorsunuz? Çok hızlı bir Wi-Fi yerel ağda kullanıyorsunuz ama internete çıkarken daha yavaş bir bağlantı. Yani o yüzden Wi-Fi altı kullanmak yani şimdi için belki çok e, mantıklı değil ama tabii gelecek teknolojilere şimdiden uyumlu olmanın da kimseye bir zararı olmaz. Wi-Fi altı sekiz yüz iki on bir A X'ten farklı mı? Ki yukarıda söyledik zaten, aslında ikisi de aynı. Yani aslında sekiz yüz iki on bir A X standardının yeni ismi Wi-Fi altı ki Wi-Fi Alliance I triple E sekiz yüz iki nokta on bir A X standardına atıfta bulunurken Wi-Fi altı terimini kullanma amaçlı bir kampanya başlattı. Az önce de söylemiştik. İşte A, X, A, N, B, G, C, Z, D bunlar bir sürü ne yapıyordu? Kafa karışıklığına neden oluyordu. O yüzden altıncı nesil, yani, e, bu jenerasyon, bu nesil altıncı nesil Wi-Fi on bir A X standardının ne yapıyor? E, yeni ismi olmuş oluyor. Ki burada amaç aslında yine sekiz yüz iki on bir A X'in hücresel beş G gibi kullanılan üçüncü nesil ortaklık projesi denilen Third Generation Partnership Project dedikleri, e, üç G P P standartlarına göre daha iyi konumlandırılmasına yardımcı olmak için de hem de bir pazarlama e, amaçlı kullanılan bir isim de olmuş oluyor. Wi-Fi altı sekiz yüz iki on bir A C yani Wi-Fi beş ile uyumlu oluyor mu? Yani ben Wi-Fi altı bir cihaz aldığım zaman diyelim ki Access Point'im var, laptop'um Wi-Fi beş destekliyor. Tabii bütün Wi-Fi standartları çünkü bir önceki sürümü destekliyor. Bir önceki sürümle uyumlu çalışıyor. O yüzden Wi-Fi altıda geriye dönük olarak Wi-Fi beş cihazları destekleyecek. Wi-Fi altının altı temel özelliği nedir derseniz, yani ne getiriyor, ne yenilikler getiriyor derseniz, öncelikle Orthogonal Frequency Division Multiple Access dedikleri O F D M A. Bu spektrumu esas olarak frekanslara ayırıyor, frekanslara göre ayırıyor. Kanal paylaşım yoluyla daha yoğun paketlenmiş bir kanal sağlıyor ve yüksek talep döneminde, yani birçok access point'e birçok cihaz bağlandı diyelim ki ve ne yapıyor? Onlar yüksek de band genişliği kullanıyor. Böylelikle gecikmeyi azaltıyor bu teknolojiyle. Yine multi-user, multiple input, multiple output dediğimiz M U MIMO, yani burada tabii bu destekli antenler de gerekiyor bunun için. Wi-Fi altının ağdaki birden fazla cihazı aynı anda bağlantı kalitesinde büyük bir düşüş olmadan desteklemesini sağlıyor. Tabii az önce söyledik, yani anten olmadan da bu teknolojiyi kullanabiliyor musunuz? Ee, bu antenler ne yapıyor? Birçok e, yönden bize fayda sağlıyor. Yani o aradaki nüansı da söylemiş olalım. Yine yüz altmış megahertz kanal kullanım kapasitesi var. Mevcut band genişliğini arttırıyor ve video akışı gibi yüksek band genişliği kullanım durumlarında daha yüksek hızlar ve daha iyi bağlantı kalitesi sağlıyor. Bir diğeri Target Wake Time dedikleri T W T. Burada da ağdaki belli cihazlar ve istasyonlar için belli uyanma süreleri belirtiyor ve pil ömrünü ve ağ verimliliğini arttırıyor. Bir e, diğer yeni gelen özellik bin yirmi dört Q A M. Burada da veri kodlama oranlarını arttırıyor ve yüzde otuz beşe kadar daha hızlı kodlama oranlarına izin veriyor. Bu da genel olarak ağın hızını arttırıyor. Yani az önce de söylemiştik, on gigabit'e varan teoride hızlar sağlayacak bize Wi-Fi altı ya da sağlıyor. Bir diğeri iletim ışını oluşturma diyebiliriz. Bu da konsantre sin-, sinyalleri hedef bir yere odak-, odaklayarak Wi-Fi'nin menzilini arttırmış oluyor. Yani siz kullandığınız access point'in menzili, sizin kullandığınız access point'in menzili biraz daha artmış oluyor. Evet, Wi-Fi altı daha güvenli mi diye sorabilirsiniz. Yani Wi-Fi altı ile birlikte güvenlik artıyor mu? Öncelikle şunu söyleyelim. KRACK diye bir zafiyet bulunmuştu. Bu W P A iki protokolünün güvenli olmadığı tespit edildi bu zafiyetin tespitiyle birlikte. Wi-Fi standartları tabi W P A üç dediğimiz yeni bir güvenlik protokolü getirdi. Yani böyle bir güncelleme geldi W P A ikiden sonra. W P A üç burada bilgisayar korsanları, hackerlar ne yapıyordu? W P A iki ile işte brute force ve word list listeleri, e, yani sözlük listeleriyle, e, bizim Wi-Fi parolalarımızı kırmaya çalışıyordu. İşte gelen W P A üç Bunu ne yapıyor? Zorlaştırıyor. Yani bunu e, ne yapmış oluyorsunuz? W P A üç ile birlikte brute force ve word list saldırılarını etkisini azaltmış oluyorsunuz. İşte burada Wi-Fi altı W P A üç destekliyor. Hatta bazı e, dokümanlarda Wi-Fi altıda e, siz ne yapabiliyorsunuz? Wi-Fi altı e, oraya e, şey yapmak için, desteği sunmak için bir cihaz e, ürettiğinizde üretici olarak Wi-Fi Alliance'dan sertifika almanız gerekiyor. Bunun için de W P A üç ne yapmanız lazım? Sunmanız lazım üretici olarak. Yani Wi-Fi altı W P A üç gerektirdiği için daha güvenli diğer önceki protokollere diyebiliriz. Tabii Wi-Fi altı yerine Wi-Fi beşte, Wi-Fi dörtte ne yapabilir? W P A üç kullanabilir. Bunun da bir önünde engel yok. Wi-Fi altı hayatımıza ne zaman girecek derseniz, az önce de bahsettik, yani internet bağlantı hızlarımız artmadıkça, beş G tamamen hayatımıza girmedikçe Wi-Fi altının farkını çok ne yapmayacağız? Göremeyeceğiz. Mesela bugün iPhone olsun, Samsung olsun birçok telefon modeli ve Wi-Fi altıyı destekliyor aslında. Ama bizim Wi-Fi altı router'ımız, access point'imiz olmadıktan sonra iPhone'umuzun ya da Samsung telefonumuzun ya da laptop'umuzun Wi-Fi altı e, bir wireless network kartına sahip olmasının çok da anlamı olmuyor. Yani bugün için bir Wi-Fi altı router almak da çok nedir? Hani az önce de söylemiştik, bir geleceğe yatırımdır ama çok da bir ihtiyaç değil. Yani şu an Wi-Fi altı, altı destekli routerlar diğerlerine göre bir de daha pahalı. Yani diyelim ki yüz lira alıyorsunuz bir tanesini, diğerine bakıyorsunuz beş yüz lira. O yüzden ileride e, uygun fiyatlara hem ne yapıyor, düşüyor bu cihazlar, hem de internet bağlantı hızları arttığında ve yine evlerimizde daha fazla I O T cihazı oldu, olduğunda ne yapacağız? O zaman daha Wi-Fi altı, altı destekli access point'leri kullanıyor olacağız. Yine bu burada bahsettiğimiz e, Wi-Fi altı ile ilgili bilgileri bir makale olarak da okuyabilirsiniz. Makalenin linkini de videonun altında bulabilirsiniz.